Değerli takipçilerim, çocukluk arkadaşım geldi. Ee, kendi rahatsızlıkları vardı. Ben kendisine sarımsak limon kürünü önerdim. Bak birçok akrabam da e, ciddi şifa buldu ama ben hiçbir akrabamı çıkarmadım e, kamera karşısına. E, kalbinize bir şey gelmesin diye. Gerçekten e, doktor raporlarıyla geldi arkadaşım. Kendisinin çok ciddi sıkıntıları vardı. Daha önceki e, organlarındaki bazı kötü sonuçları bana atmıştı WhatsApp'tan. Şimdi de son sonuçları aldı. Çok iyi e, çıktı. Birçok hastalığına iyi geldi. Kendisinden dinlemek istiyoruz. Ve sizlere şimdiden sarımsak limon maydanoz kürünü öneriyorum. E, Can kardeş, sarımsak limon maydanoz kürü sende nasıl bir etki oluşturdu dinleyelim.
Şimdi ben Levent'le konuştuğumda sarımsak limon kürünü önerdi. Bunu kullandığın zaman işte karaciğer enzimlerindeki yükselişin düşeceğinden bahsetti, şekerin düşeceğini bahsetti. Benim hepsi sınırdaydı. Doktor da eğer bu şekilde giderse sana işte kolesterol hapı, bu şekil şeker hapı falan kullanacağını söyledi. Ben e, bu kürü içmeye başladım. Çarşamba günü başladım. Cuma günü meraktan dedim bir test yaptırayım. Üç gün sonra Cuma günü bir daha gittim, bir test yaptırdım ve bunların o üç gün içerisinde düştüğünü, o işte iki yüz on dört iki yüz on beş olan kolesteroller yüz on beşe düştüğünü, işte burada ilk baştaki şeyde son cuma günü yaptığımda e,
Sonuçlar var. Merak edenler gelsin. Öncekiyle sonraki bütün sonuçların fotoğrafını çekmişim.
burada
E, gelip bakabilirsiniz Mevlüt Gakgo Efendi'de.
bu şekilde ikisini de getirdim, Levent'e verdim. Herkes şifa bulsun diye buradayım.
Eyvallah.
Rabbim tüm hastalarımıza şifalar versin inşallah.
Abi şu an daha iyi kendini hissediyorsun.
Yani şu anda içmeye başladıktan sonra e, bir de yürüyüş yaparak altı kilo da verdim bu arada.
Maşallah. Arkadaşlar sarımsak limon kürün birçok faydası var ama önce doktoru öneririz. Doktora gidin, sonuçlara bakın. Eğer tıp çaresiz kalırsa, başka yapacak bir şey yoksa ondan sonra alternatif tıpa yönelin. Herkesi Mevlüt Gakgo Efendi'ye bekliyorum. Sağlıklı günler dilerim. Görüşmek üzere.